Sevgili çocuklar, ekranda iki tane harf görüyorsunuz. Bunların ikisinin de adı M harfi. Soldaki büyük M harfi. Sağdaki ise küçük M harfi. Söyleyin bakalım, soldaki mi, sağdaki mi büyük M harfi? Evet, soldaki büyük M harfi. Peki hangisi küçük M harfi? Evet, sağdaki küçük M harfi. Tekrar söyleyin. Hangisi büyük M harfi? Evet, soldaki büyük M harfi. Peki hangisi küçük M harfi? Evet, sağdaki küçük M harfi. Şimdi büyük M harfini nasıl yapacağımızı öğrenelim. Tam buradan başlayarak buraya kadar düz bir çizgi çiziyoruz. Ve bu çizginin tam üstünden başlayarak sağa doğru şöyle bir eğik çizgi çiziyoruz. Sonra şuradan başlayıp sola doğru bir eğik çizgi daha çiziyoruz. Ve önceki eğik çizginin ucuyla birleştiriyoruz. Daha sonra da bu çizginin en üstünden başlayarak şöyle bir düz çizgi çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Tam buradan başlayarak buraya kadar düz bir çizgi çiziyoruz. Ve bu çizginin tam üstünden başlayarak sağa doğru şöyle bir eğik çizgi çiziyoruz. Sonra şuradan başlayıp sola doğru bir eğik çizgi daha çiziyoruz. Ve önceki eğik çizginin ucuyla birleştiriyoruz. Daha sonra da bu çizginin en üstünden başlayarak şöyle bir düz çizgi çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Tam buradan başlayarak buraya kadar düz bir çizgi çiziyoruz. Ve bu çizginin tam üstünden başlayarak sağa doğru şöyle bir eğik çizgi çiziyoruz. Sonra şuradan başlayıp sola doğru bir eğik çizgi daha çiziyoruz. Ve önceki eğik çizginin ucuyla birleştiriyoruz. Daha sonra da bu çizginin en üstünden başlayarak şöyle bir düz çizgi çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Şimdi ise küçük M harfini nasıl yapacağımızı öğrenelim. Tam buradan başlayarak buraya kadar şöyle küçük bir düz çizgi çiziyoruz.
Ve bu çizginin üst kısmına yakın bir noktadan başlayarak şöyle bir çizgi daha çiziyoruz. Ve onun da üst noktasından başlayarak şöyle bir çizgi daha çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Tam buradan başlayarak buraya kadar şöyle küçük bir düz çizgi çiziyoruz. Ve bu çizginin üst kısmına yakın bir noktadan başlayarak şöyle bir çizgi daha çiziyoruz. Ve onun da üst noktasından başlayarak şöyle bir çizgi daha çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Tam buradan başlayarak buraya kadar şöyle küçük bir düz çizgi çiziyoruz. Ve bu çizginin üst kısmına yakın bir noktadan başlayarak şöyle bir çizgi daha çiziyoruz. Ve onun da üst noktasından başlayarak şöyle bir çizgi daha çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Sevgili çocuklar, bu hangi harf? Hmm. Bu hangi harf? A. Şimdi bunları birleştirerek okuyalım. Ma. Tekrar okuyalım. Ma. Tekrar okuyalım. Ma. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu hangi harf? Hmm. Bu hangi harf? E. Şimdi bunları birleştirerek okuyalım. M. Tekrar okuyalım. M. Tekrar okuyalım. M. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu hangi harf? Hmm. Bu hangi harf? İ. Şimdi bunları birleştirerek okuyalım. Mi. Tekrar okuyalım. Mi. Tekrar okuyalım. Mi. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, bu hangi harf? Hmm. Bu hangi harf? O. Şimdi bunları birleştirerek okuyalım. Mo. Tekrar okuyalım. Mo. Tekrar okuyalım. Mo. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, bu hangi harf? E. Bu hangi harf? Hmm. Şimdi bunları birleştirerek okuyalım. M. Tekrar okuyalım. M. Tekrar okuyalım. M. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Ama. Tekrar okuyalım. Ama. Tekrar okuyalım. Ama. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? E, M. Tekrar okuyalım. E, M. Tekrar okuyalım. E, M. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? İ, Mi. Tekrar okuyalım. İ, Mi. Tekrar okuyalım. İ, Mi. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? O, Mo. Tekrar okuyalım. O, Mo. Tekrar okuyalım. O, Mo. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Mam. Tekrar okuyalım. Mam. Tekrar okuyalım. Mam. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Mem. Tekrar okuyalım. Mem. Tekrar okuyalım. Mem. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor? Mim. Tekrar okuyalım. Mim. Tekrar okuyalım. Mim. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Mak. Tekrar okuyalım. Mak. Tekrar okuyalım. Mak. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Mek. Tekrar okuyalım. Mek. Tekrar okuyalım. Mek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Mik. Tekrar okuyalım. Mik. Tekrar okuyalım. Mik. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Mok. Tekrar okuyalım. Mok. Tekrar okuyalım. Mok. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Mal. Tekrar okuyalım. Mal. Tekrar okuyalım. Mal. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Mil. Tekrar okuyalım. Mil. Tekrar okuyalım. Mil. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor? Mol. Tekrar okuyalım. Mol. Tekrar okuyalım. Mol. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfaları açın. Büyük ve küçük M harflerini ve öğrendiğimiz diğer yazıları tekrar tekrar yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.